Merhaba, bugün KobiERP yazılımımızda işlemler içerisindeki Excelden İrsaliye Oluşturma alanını anlatacağım. Bunun için işlemler menüsünden İrsaliye ve Excelden İrsaliye Oluştur alanı seçilir. Karşımıza İrsaliye'ye Excel'den stok ekleme ekranı gelmiş oldu. İlk olarak örnek Excel şablonu indirilerek mevcut olan sütun bilgileri doldurulmalıdır. Örnek Excel şablonunu inceleyecek olursak, bu kısımda stok kodu, stok adı, miktarı, birimi, birim fiyat ve iskonto alanları mevcuttur. Hangi stoklar için irsaliye oluşturulacaksa bu alana bilgiler girilmelidir. Cari adı alanından toptan satış irsaliyesini hangi cariye keseceksek o carinin seçim işlemi yapılmalıdır. üç noktalı butona tıklayarak müşteriler alanından cari seçim işlemimizi yapalım. Depo adı alanından ise hangi depomuzu belirleyeceksek bu kısımdan seçilmelidir. Şube adımız Merkez Şubesi, belge türümüz ise toptan satış irsaliyesi olarak seçelim. Excel dosya yolunu ise üç noktalı butona tıklayarak oluşturmuş olduğumuz örnek Excel şablonundan alalım. Excel sayfa adı alanından hangi sayfadan verilerimiz çekilecekse o sayfa adı seçilmelidir. İleri butonuna tıklayalım. İrsaliye için oluşturulacak mevcut olan stoklar karşımıza geldi. Seçim işlemimizi yapalım. Cari adımız K S T P Restoran Müşteri Firma, işlem türümüz toptan satış irsaliyesi, depomuz ise Eskişehir Merkez Depo olarak bilgilerimizi aldık. Stokları aktar butonuna tıklayalım. Excel'deki kayıtlar aktarılacaktır. Devam etmek istiyor musunuz olarak uyarı mesajımızı aldık. Evet diyelim. Toptan satış irsaliyesi oluşturulmuştur. Lütfen kontrol ediniz olarak bilgi mesajımızı aldık. Şimdi toptan satış irsaliyemizin kontrolünü sağlayalım. İşlemler menüsünden irsaliye ve satış irsaliyesini seçelim. Bugün tarihli olarak oluşturmuş olduğumuz irsaliyemizi bul butonuna tıklayarak bulalım. Oluşturmuş olduğumuz sütun bilgilerindeki stok kodu, stok adı, ilgili miktar, ilgili birim, ilgili birim fiyat alanları karşımıza gelmiş oldu. KobiERP yazılımında Excelden İrsaliye Oluşturma alanı genel olarak bu şekildeydi.